Kürt düşmanlığı ve savaş politikalarının diyalog ve çözümü engellemeye yönelik ağırlaştırılmış tecritin, cezaevlerinde ağırlaştırılan işkencenin Türkiye'yi getirdiği yer büyük yıkımdır. Özellikle sınır ötesi operasyonlarda uluslararası hukukun savaş ve insanlık suçu olarak nitelendirdiği bir takım kimyasal saldırı araç ve malzemelerinin kullanıldığına dair son günlerde ciddi haberler, bulgular ve iddialar kamuoyuna yansımaktadır. Bu tehlikeli durum hem bölge halklarına hem de bu ülkeye büyük zararlar vermektedir. Daha fazla yıkımlara yol açmadan bu yoldan derhal dönülmelidir. Bu konu bağımsız heyetlerce araştırılarak hakikat bir an önce açığa çıkartılmalı ve gereği yapılmalıdır. Çözüm çatışma ve güvenlikçi siyasette değil, diyalog ve müzakereci siyasettedir. İşte bu nedenle biz dün İmralı cezaevine Sayın Abdullah Öcalan'la görüşmek üzere bir heyet olarak başvuru yaptık. Bir an önce bu başvurumuzun dikkate alınarak heyetimizin İmralı Adası'na giderek Sayın Öcalan'la bir görüşme gerçekleştirmesi bu ülkenin geleceği açısından elzemdir ve çok acil bir ihtiyaçtır. Eğer hukuk ve adalet sistemi, insan hakları, demokrasi ve özgürlükler güçlüyse bir ülkede ekonomi de güçlü olur, sosyal yapı da güçlü olur, siyaset de güçlü yapılır sevgili kadınlar. Bunlar özellikle A K P ve M H P ittifakı elbette ki ekonominin çökmesinde büyük bir sebeptir. Yoksulluk girdabındaki tüm yurttaşlarımızın bu politikaları, A K P ve M H P ittifakının politikalarını ve zihniyetini iyi görmesi ve buna karşı itirazını yükseltmesi gerekir. Türkiye'yi düzlüğe çıkarmanın yolu öncelikli olarak bu savaş politikalarını durdurmaktan geçer, demokratik anlamda adımların atılmasından geçer.